Güzel bir hafta sonu sabahından herkese merhaba. Ekranların en çok izlenen magazin programı Cumartesi Sürprizi'nde ben Buse İskenderoğlu, dolu dolu bir içerikle üç saat boyunca karşınızdayım. Programımızı ünlüler dünyasından mini bir haber turuyla başlıyoruz.
Magazin dünyasında neler oluyor? İşte ünlülerden son haberler. Bir ödül töreninde Günay Musayeva ile birlikteyiz. Musayeva, oğlu Cihangir'in babası Tolga Karel'i tanımadığını ama tanıması için çaba sarf ettiğini söylüyor.
Babaannesiyle görüştüreceğim Cihangir'i. İnşallah ondan sonra babası da gelir. Gör, görür ya da görmek ister, bilmiyorum. Ben istiyorum ki artık e, tanısın, bilsin.
Tanısın,
Evet. Büyük bir eksiklik. Ben o eksikliği dolduramam. E, elimden geldiğince her şeyi yapmaya çalışıyorum. E, ama tabii ki o eksikliği dolduramam.
Uzun süredir ortalıkta görünmeyen Atiye evlenip anne olarak çıktı kameralar karşısına.
Çok mutluyum. Ee, anne olmak muhteşem bir duygu. Ee, ne diyeceğimi bilemiyorum yani o benim her şeyim, ee, en değerli e, varlığım hayatımda. Aynı zamanda aralarda beni delirtiyor tabii ki de ama. <laughs>
Çok yaramaz mı?
Çok yaramaz, evet, evet. <laughs>
Oyuncu Görkem Sevindik, o da baba oldu yakın zamanda.
İnanılmaz bir kere akıllı bir çocuk. Herhalde yeni jenerasyonlar zaten yeni doğanların hepsi öyle. Bir derdi varsa ağlıyor. Ağlıyorsa bil, biliyoruz ki bir derdi var. Ya e, acıkmıştır, ya altını değiştirmek istiyor, ya da kucakta gezmek istiyor. Üçünden biri, üçünü yaptığın zaman anında susuyor.
Oyuncu Aslıhan Karalar'layız. Kubilay Aka'yla hakkında çıkan aşk iddialarına bakın ne diyor.
Yok, bu konu hakkında ben konuşmuyorum. Ödül törenine geldik o yüzden. Yani e, iyi arkadaşım, bir şey yok aramızda.
Berdan Mardini törenin konuklarından. Son paylaştığı fotoğraflarla Gerdan Mardini lakabını aldı ve Özcan Deniz'e benzetildi. Neydi o fotoğrafların hikayesi?
Tamamen banyodan çıktım, saunadan çıktım, aynanın karşısına geçtim. Gece ne giyeyim diye düşünürken ya şimdi gömlek giymeyeyim uzun sürer dedim. Bir ceket giydim üstüme. Aa ne kadar güzelmiş, bir resim alayım dedim. Aldım. Öbürünü giydim, onunla da aldım. Vallahi dedim bu hoşuma gitti, bir paylaşayım. İki gün sonra Özcan Deniz, Özcan Bey'le konuştuk biz, Özcan abiyle yani. Hatta ne oldu <laughs> falan dedi yani, ben de ya vallahi ne bileyim abi, bir resim paylaştım. Herkes Özcan Deniz ve Özcan Deniz muhabbeti yaptı. Ben de bilmiyordum bu kadar olay olacak yani. Memlekette konu mu kalmadı bunu konuşuyorlar, onu da çözemedim yani hakikaten.
Mazhar Alanson gecenin konuklarından. Usta sanatçı eşi Biricik Sude'nin direkt dansı videosuna bakın ne yorum yapıyor.
Dans değil o, spor şeyi yani. Ee, kayak yapıyor, kürek yapıyor, halter yapıyor. Sporun bütün dallarını e, Yapıyor.
Ünlü popçu Emre Kaya, Ankara Fashion Week'te düzenlenen Medine Kayadova defilesinde podyuma çıktı. Hem mankenlik hem de şarkıcılık yaptı.
Baştan dibe vurmuşsan eğer, bir de kırılmışsan eğer, hatalı kim diye sorma, o sensen eğer. Baştan dibe vurmuşsan eğer, bir de kırılmışsan eğer, hatalı kim diye sorma, o sensen eğer.
Magazin Gazetecileri Derneği'nin düzenlediği yıl sonu yemeğinde şarkıcı İsmail Özkan sahneye çıktı. Gecede M G D Başkanı Okan Sarıkaya ve Başkan Yardımcısı Reşat Balcıoğlu Özkan'a plaket takdim etti.
Ve bu gecenin hatırasına, anısına küçük bir plaket takdim etmek istiyoruz. Sevgili Reşat Balcıoğlu, Başkan Vekilimiz. Sağ olsunlar. İsmail Özkan, ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.